Of of, kime desem derdimi ben bulutlar. Bizi dost bildiklerimiz vurdular. Bir de gurbet yarası var hepsinden derin. Söyleyin memleketten.
Evet, Kurban Bayramı öncesi Ağrı Hayvan Borsası'nda hareketlilik devam ediyor. Yanımızda bir çiftçi esnafımız var. Efendim kolay gelsin. Nasıl, meydanın durumu nasıl abi?
Bir vatandaş, çiftçi bir sene bir bayramı bekliyor da bayram zamanında e, ithal getiriyor, Türkiye soruyor, işte çiftçi öldürüyor. Şimdi hayvan para yüz elli bin liralık kuzu şu anda yüz bin lira düştü.
O kadar fark oldu.
Evet, o kadar fark olmuş. Ha, bedava.
Bedavadır, bedava hocam. Hayvan bedavadır bize.
Hayvan, hayvan borsasından kurban hareketliliğini sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Yanımızda e, meydan esnafı var. Efendim kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Nasıl piyasa nasıl abi?
Valla piyasa şu an durgundur. Millette para yoktur. Yani millet almıyor. Biz de böyle bekliyoruz.
Bu durgunluğun sebebi sizce ne olabilir?
Valla durgunluğun sebebi para yoktur ya.
İthal hayvandan bahsediyoruz.
Valla çok çok pahalıdır ya.
Bir tane hayvan gelirse bu hayvan duruyor.
Ne kadar pahalı abi?
Valla yüz elli, altmış, yetmiş.
Siz alıyor musunuz, satıyor musunuz abi? Siz alıcı mısınız abi?
Ha alıcı.
Alıcı.
Ha.
Ee, bir ay önce piyasanın daha yüksek.
De yem pahalıdır, saman pahalıdır efendim.
Ha şimdi düşük.
Şu an düşük değil mi?
Ha valla.
Peki bu düşüş, e, bu düşüş sizce iyi mi kötü mü?
Ya şimdi,
Valla kötüdür ya, para.
ya şimdi ben hoca bak.
Millete yoktur, bir şey yoktur.
Şimdi bir torba yem olmuş altı yüz bin lira.
Ya yem pahalıdır.
Bir hayvan, bir hayvan, bir hayvan bir ay hiç yemezse altı torba yemiyor.
Ha yem pahalıdır.
Altı torba.
Yani günde on, on kilo bir hayvan.
Kaç ay bakıyorlar bir hayvana?
Altı ay, yedi ay bu hayvana bakılıyor ya.
Altı ay, yedi ay. Peki bu masraf kurtarmıyor.
Ya işte kurtarmıyor. Kurtarsa bugün adam niye bekleyecek? Verecek.
Abi mazot pahalı, yem pahalı.
Ya millet şu anda zarar ediyor. Alan da zarar ediyor, satan da zarar ediyor.
Bir de para yok. Millette para yok.
Millete de para yok, da para yok.
Bunu bizim başımızdaki büyükler. Senin memleketin malı var, gidiyorsun gemilerce mal getiriyorsun. Yok abicim, gerçek bu.
Ya doğru söylüyor abi.
Abi neyse onu konuşalım. Size alayım öyle.
Benim malım var, sen niye gidiyorsun gemilerle mal getiriyorsun değil mi?
Peki Ağrı'da e, şey, Doğu Anadolu'da hayvanları sizce
Valla çoktur.
Çoktur ama maalesef bizimle oynadılar. O koltuğa biz çıkarmıştık, gidip gemilerle mal getiriyor, ithal malı. Ne gerek var? Asıl İsrail biziz. Kendi halkımızı vuruyoruz. Gidiyorsun İsrail'de markette onun malzemesini alıyorsun. Adama gidiyorsun, adam silah alıyor, senin kardeşini vuruyor. He ya, insanlık kalmamış ki. Bak, benim bir sürü malım elimde kalmış.
siz alıcı mısınız, satıcı mısınız?
Kurbanlık var.
Hayvanlarınız var değil mi?
Evet. Çifte otuz kırk bin lira zarar ettim ama alıcı yok.
Son son beş gün Alıcı yok değil mi?
Alıcı yok. Kimse kesmiyor. Bayramı dokuz güne çıkardı, herkes bayram para alıp tatile gidiyor.
Yani kurban kesen yok, hepsi tatile.
Kesen yok. Baksana boş karabalık. Yani millete çok zararlar verdiler. Sen gidip gemilerce ithal mal getirsin. Ne gerek var?
Bildiklerimiz vurdular.
Evet efendim, bir pazarlığa denk geldik. Bakalım pazarlık nasıl sonuçlanıyor.
Na, Ne karı? Ne karı? Valla şey pencanı karı. Valla ne karı? Yani dest haber ne karı? خودی تشا خیر بکه. خودی هر سریه راش خیر بکه ama ne karı? Abi bak ben dedim sekiz. O da dedi altmış beş. Ha, bu arkadaşlar dedi yetmiş sekiz.
yetmiş beş, yetmiş beş.
Yok yok.
yetmiş beş.
Abi.
yetmiş beş.
yetmiş beş olmaz.
Ya
Abi. Abi. Abi yok. Abi yok. Abi yok. Abi yok. Yok abi ben vermiyorum.
Sen o bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Bir sene kadar
Sen onu tut.
Ben bu
Sen bu şeş beş, şeş beş. Yok, şeş beş. Olmadı.
Yok yok yok.
Efendim pazarlığınız olmadı sanırım. En son e, hangi hayvandı abi?
Olmadı kardeş. Şu baba.
Şu.
He.
Kaç kilo gelir abi o?
Baba kaç kilo gelir? Canlı olarak sekiz yüz kiloya yakın gelir.
sekiz yüz kilo.
He.
Yani canlı olarak.
Ya sekiz yüzün üzerinden eksik değil.
Randımanı ne kadar verir abi?
Normal randımanı yüzde altmış beş randımanı malımdır. Kendi ev malımdır, kendi bakıyorum.
yüzde altmış beş. En son ne dediniz abi?
En son anlaşamadık. Biz arkadaşlar yetmiş beş dedik, arkadaş da altmış beş dedi, öyle.
yüz yetmiş beş değil mi?
yüz yetmiş beş.
Evet. yüz yetmiş beş arkadaş alıcı ne dedi?
yüz altmış beş dedi.
yüz altmış beş dedi ve pazarlık olmadı.
Olmadı.
Efendim siz niye almadınız?
Boşuna ne
Babam valla biraz pahalı geliyor.
Biraz pahalı geldi. Ama e, kaba bir mal.
Ben de iki senedir bakıyorum. Bana da ucuz geliyor işte.
Olabilir.
He. Bir torba yem, bir torba yem olmuş yedi yüz lira.
yedi yüz değil de beş lira. beş lira.
Yok yok, sen aldın beş lira de benim aldığım yem yedi yüz liradır.
Ya tamam
Ya aranızda beş, aranızda beş milyar para var.
Na. Millet tara gotiye. Ez tanaş kinim.
Onu ikiye bölelim.
Ha? Mutfak ve tabi derya tanaş kinim. Hadi dünya tarafı bakayım. Ateş şişiyor kadar da bari.
Ya hafte megut yelo. Abi abi. Abi.
Ta.
Bavo bavo.
Bigre. Na na. Ta hafta bir. خودی مال دقیق یا دقیق.
Ya cabı sene lo.
Ta
İçerim yanıyor yar yar yaram pek derin. Bana nazlı yardan aman bir haber verin.
altmış yedi oldu, hayırlı olsun abi.
yüz altmış yedi.
yüz altmış yedi.
He, yüz altmış yedi.
Efendim hayırlı olsun.
Güle güle hayırlaşın.
Allah razı olsun baba.
Güle güle hayırlaşın.
Demişsin.
Baba ne yapacağım be?
He?
Evet, yanımızda minik bir üretici var. Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Ee, nasıl meydanın durumu nasıl?
Çok iyi. Çok iyi.
Satabildin mi?
Aynen, bir tanesini sattım.
Bir tanesini sattın. Kaça sattın?
Ee, yüz yirmi beş.
yüz yirmi beş. yüz yirmi beşe sattın. Buna ne kadar istiyorsun?
Buna e, yüz on beş.
yüz on beş istiyorsun.
Sen bir haber mi var? Yoksa yarın gözyaşları mı bu yağmurlar? Söyleyin memleketten bir haber mi var? Yoksa yarın gözyaşları mı bu yağmurlar? İçerim yanıyor yar yar yaram pek derin. Bana nazlı yardan aman bir haber verin. İçerim yanıyor yar yar yaram pek derin. Bana nazlı yardan aman bir haber verin. Of of.
Amca. Tam jerogum doksan beş son doksan beş dedi.
Gurbet elde bir başıma neyleyim? Yardan ırak yaşanır mı? Söyleyin. Gurbet elde bir başıma neyleyim? Yardan ırak yaşanır mı? Söyleyin. İçerim yanıyor yar yar yaram pek derin.
Efendim kolay gelsin. Sağ olasın. Düge mi bunlar abi?
Dügedir.
Ne istiyorsunuz abi bunlara?
Vallahi yüz on tanesi yüz on.
Tanesi yüz on. Kurbanlık mı bunlar?
Kurbanlıktır.
Kurbanlık. İkisine, ikisine ne istediniz?
İkisine iki yüz. iki yüz saniye. Ha iki yüz istiyorum, iki yüz.
İkisine iki yüz istediniz değil mi?
Ha o iki yüz.
Kaç kilo etleri bunlar?
Bu iki yüz yirmi falan, iki yüz iki yüz kırk arası veriyor.
Yani iki yüz yirmi iki yüz kırk arası veren hayvanlar değil mi? Piyasa nasıl efendim?
Piyasa durgundur biraz ama iyi mal olan gidiyor. İyisi gidiyor.
Yani iyi mal gidiyor değil mi?
Efendim? Bir ay önce kaça gider? Bir ay önce bu yüz kırk, yüz elliye gidiyordu.
Efendim kaça oldu?
doksan ikiye doksan.
doksan ikiye.
Kaç doksan iki? yüz doksan iki.
Yok yok sade doksan.
Sade doksan iki bin.
Bir tanesi doksan iki değil mi? Evet.
Simente iki yüz elli kilo gelen hayvanı, iki yüz elli kilo gelen hayvanı doksan iki milyara satıyor. Bu bir ay önce yüz yirmi yüz otuz liraydı.
yüz yirmi yüz otuz bin liradan doksan iki lira düşmüş.
He, vallahi o kadar düşmüş.
Meydan esnafıyla görüşmelerimiz devam ediyor. Yanımızda e, koyun tüccarı mı diyoruz abi sen?
Koyun cambazı.
Koyun cambazı var. Efendim piyasa nasıl bayram öncesi?
Biraz piyasa bayramdan önce çok iyiydi. Bayramdan önce her her ya her bize ne kadar ya adam ya her bir
Abi, abi, abi sen ona bakma.
Piyasa bayramdan önce çok iyiydi. Şimdi hiç mallar, kimse bir mal almıyor. Hiç kimse bir mal almıyor. Para millette yoktur. Çok ucuzdur.
Koyun ne kadar abi?
Koyunlar Önce kurbanlık koyun e, tanesi on iki milyar, dokuz milyar, on milyara gidiyordu.
Kurbanlık koyun. Evet, şu an ne kadar?
Şu an sekiz, yedi buçuk veriyorlar, sekize veriyorlar.
Yani bir, bir kurbanlık koyun sekiz dokuz lira arasında.
He, o, o, o civarda gidiyor.
Peki kurbanlık koçlar ne kadar abi?
Kurban koçu, koçu on iki, on üç, on dörde gidiyor.
Kaç kilo veriyor abi?
kırk kilo, kırk beş kilo, otuz beş kilo veriyor. Ya hele dur kardeş.
kırk beş kilo veriyor mu abi bu koç?
kırk beş kilo veriyor, veriyor.
Efendim sizin hayvanlar var mı?
Ha, hayvanlar ucuz ucuz. Birkaç gündür düşük.
Koyunlarınız var mı abi?
Ya ben şehirde oturuyorum.
Şehirde oturuyorsunuz.
He.
Alıcı mısınız abi?
Alıcıyım ama şimdi almıyorum.
Bayrama yakın mı alacağız?
He he, bayrama yakın alıyorum.
Sizce piyasa nasıl abi?
Piyasa dün, e, bugün e, başkadı, dün başkadı. Bugün daha düşük.
Her gün biraz daha düşüş mü oluyor?
Tabii tabii.
Evet, kolay gelsin abi.
Sağ ol, teşekkür ederim.
İçerim yanıyor yar yar yaram pek derin. Bana nazlı yardan aman bir haber verin. İçerim yanıyor yar yar yaram pek derin. Bana nazlı yardan aman bir haber verin.
Kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Piyasa nasıl amca?
Piyasa durgun.
Durgun.
Evet.
Koyunlar ne kadar abi? Koçlar.
Koyunlar, Koçlar on üç, on dört, on beş arasında.
Koçlar. O civarda değişiyor değil mi?
Civarındadır.
Kaç kilo et veriyor bir koç abi?
kırk kırk beş kilo verir.
kırk kırk beş kilo.
on altı on yedi lira yani hayvan.
Abi çiftçiyi bitirdiler. Çiftçide bir şey kalmadı ki. Ne, ne yapacak?
E, iyidir, iyidir.
Adam zarar ediyor. Eskiden biz mesela adam var ya dört yüz koyun besliyordu, şimdi elli tane besliyor, onu da yeminin şeyine yetişmiyor ki.
Yetişmiyor değil mi?
Ha valla her şey pahalanmış, biz yani yetiştiremiyoruz artık.
Evet.
Hepimiz bitirmeye çalışıyoruz, yani biz hayvanı bitireceğiz.
Efendim küçükbaş hayvancılıkta son durum ne?
Ya son durum biz yani e, köylüyüz. Samur'a bağlı.
Mikrofonu ağzına.
Halıca köyü. Şimdi hayvanları getirmiş, yarısı sattık, yarısı kaldı. Çiftini bunlara dedi ki demek ki çiftini yirmi bir milyar almıyorlar. Bunlar dedi ki on sekiz ha?
Koyun ne kadar şu an abi? Koyun ne kadar şu an?
Koyun dedi, adam diyor ki demek tanesi dokuz milyon ben vermedim. Hayvanlar bizimdir. Köyde getirdim. Yani akrabam amcam oğullarım.
Kaç kaç kilo verir abi bir koyun?
Vallahi ben bunları bilmiyorum.
Hı.
Bilmiyorum çifti kaç kilo gelecek. Daha biz tartmadık ki. Köylüyüz.
Çifti mi teki mi abi?
Yok yok yani çifti bilmiyorum kaça geliyor bilmiyorum.
He.
Ne kadar verse çifti altmış kilo gelir.
Şu an piyasa yüksek mi düşük mü abi?
Ya piyasa şu anda düşük.
Efendim sizden alalım. Hayvanınız var mı?
Var.
Alıyor muyuz, satıyor muyuz?
Valla ne alınır ne satılır. Bu memleket battı gitti. Yani, ha.
Sebebi ne?
Sebebi ithal.
Yani kusura bakmayın, acı söylüyorum. Ben altmış beş yaşındayım. Hala hayvanla uğraşıyorum. Sabah akşama kadar yani bu yeme, alafı, her şeyi ben yapıyorum. Yaşlı bir adam.
Evet.
Bu emek görse şu, bu, bu durumda da mal aşağı indi. Allah revan değil. Allah Teala hakkı boşa vermesin, kaybetmesin.
Yani bunun sebebi ne?
Ben Allah bilir, ben ne yapan yap, yapan ve yapanlara yapan kim yapıyorsa ona söylüyorum.
Başımızdakiler yapıyor. Kim yapacak Fırat Bey?
Sizleri alalım.
Ha.
Sizce bu e, son kaç gündür hayvan düşüşte abi?
Son bir haftadır hayvanlar düşüşte oldu.
Ne kadarlık bir düşüş var sizce bir hayvanda?
Ya bir hayvanda yine de on on beş milyarlık bir düşüş.
on on beş bin lira bir düşüş var.
Evet. Evet, bir düşüş var.
Ya düşüş daha e, sürecek mi sizce?
Bu şekilde yani alıcı yok şu anda.
Yuvarlak böyle günlük düşer.
Şu durumda alıcı yok.
Peki bunun sebebi e, dışarı e, giden hayvan mı yoksa bu sene
E şimdi kurban sezonu gelmiş adam şimdi ne diyor? Kurban sezonu gelmiş adam ithalı başlıyor Türkiye. İthal hayvanı satıyor, ithal eti satıyor. Bizim yerli etimizi satmıyor ki. Türkiye'de et mi yok? İthaldan getirip satıyor. Yani bizi öldürüyor, çiftçi öldürüyor, Türkiye Cumhuriyeti'ni öldürüyor.
Yani Türkiye'nin malı yok mudur? Eğer yoksa para burada olur getirsin.
Yapabileceği başka bir şey yok. Bizim harman zamanı geliyor adam e, arpa, buğdaya, mısıra ne bileyim yulafla taban fiyat vuruyor.
He.
Geçen sene yedi bin iki yüz elliden vurmuş, şimdi yedi bin beş yüze vurmuş.
Gidiyor Ukrayna'da arpa alıyor. Gidiyor buğday alıyor.
Geçen sene beş yüz bin lira destekleme vermiş, şu anda o desteklemeyi de kesti vatandaştan. Eskiden bu hayvanın e, destekleme parası vardı. Vatandaş alıyordu. Şu anda o desteklemeyi de bizden kesmiş.
şu an o destekleme yok?
Üstelik o destekleme yok. Üstelik yem pahalı. Bizim arpa buğdayımız da ucuz. Yani biz köylü olarak perişan durumdayız.
Evet.
Hayvan da satılmıyor.
Hayvan da satılmıyor.
Hayvan satılmıyor, ürünlerimiz satıyor. Şimdi samanın kilosu beş yüz bin lira. Samanı kim alıyor? Millet bu sene batışa verecek.
Evet. Efendim e, çiftçinin serzenişini e, Kurban Bayramı öncesi size aktarmaya devam ediyoruz.